Hocam bitti. Bitti.
Çabuk bulmak önemli değil, doğru yapmak önemli.
Hocam bitti. Ben doğru yaptım yüzde yüz.
Bakacağız şimdi.
Hocam bakın.
Ne burası bak.
Oo daha var.
Daha var ya, gö- görevler var.
Yedi de var.
İki görevin kaldı.
Hocam bunlar yasak.
Yasak da nereye? Orası yasaksa nereye gelecek?
Aa, buldum buldum.
Hocam öyle bir kolay.
Buldum.
<laughs> Orası çok komik.
Hocam cevap anahtarına bakalım.
Buraya gelecek. Bu da buraya.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Sizden önce bitti.
Burası yasak.
Öğretmenim koymayacağım.
Burası sekize geç.
Nasıl?
Sekiz mi?
Koymayacaksın ama nereye? Ama onların bir yeri olması lazım.
Var.
Burası beş.
Orası yasaksa nereye gelecek?
Burada.
Bakacağız şimdi bakalım.
Yerlerini değiştirecek.
Bak.
Hocam benim bitti.
Bak.
Hocam bitti.
Hocam bitti.
Tamam, bekleyin öyle. Çabuk yapmak önemli değil, doğru yapmak önemli.
Yanlış çıkacak yüzde yüz.
Hı, yanlış mı çıkacak diyorsun?
Ben yanlış çıkacak diyorum.
Niye?
İki tane yanlış çıkacak.
Hadi bakalım.
Hayır, yedi oraya gelmeyecek. Bak. Tamam işte yapmayacağız. Oraya koymayacağız. Bununla böyle olmaz. Bunu buraya koyacağız.
Hocam gözlerim yoruldu yine ya.
Aha.
Bitti hocam.
Bitti mi?
Bitti öğretmen.
Bekletin öyle. Cevaplarına bakacağız. Herkes bitirsin, cevap anahtarına bak.
Niye yanlış?